İzleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında İstanbul'da Ömerli'deyiz. Şu anda gördüğünüz gibi eski bir tarihi durak. Nereden baksanız bir otuz kırk yılı var. Demirlere baktığınızda da bir yirmi beş otuz yılı var diyoruz. Şimdi durakta yolcu yok çünkü akıllı duraklar yapıldı. Durakta akıllı atlar var değerli izleyiciler. Erhan abi atları buraya bağlamış. İşi de sağlama almış abi. At dönüyor da dönüyor. Gel Erhan abi şöyle bir seni ülkemin insanları görsün. Biliyorsun abi koronavirüs var.
Evet, yok yok abi.
Sarılmıyoruz. Şöyle hemen mesafe ölçelim, beş karış. Ölç oradan. Sen de karışla karışla. bir, iki, üç. üç de oradan altı. Bir buçuk metre mesafesini koruduk. Mikrofonu buradan uzatacağım sana. Sen de geniş açıda işi bitireceksin Kerem kardeşim. Erhan abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükürler olsun abi işte. Ne yapalım, uğraşıyoruz hayvanlarla.
Abi neyini uğraşıyorsun? Hayvanları bildiğin devletin otobüs durağına bağlamışsın.
Evet.
İşi sağlama almışsın.
Evet doğrudur, otlatıyorum yeşil olsun diye.
Abi bu dakikadan itibaren bu hayvanlar devletin envanterine yazılır. Çünkü abi bağlamışsın. İşi sağlam kazağını diyorlar ya. Eşeğe sağlam kazağa bağlı. Sen atı sağlam kazağa bağlamışsın.
Evet abi doğrudur <laughs> doğrudur.
Genelde buraya mı bağlarsın?
Yok, gezdiriyorum böyle yeşil olan yerlerde gezdiriyorum öyle otlatıyorum işte.
Peki abi. Şimdi şunu ben bir çekeceğim. Kerem gel abi. <laughs> Dur.
Boş boş.
Gel gel. Biliyorum boş kazık var abi.
Yani
<laughs> Hop gel yavrum benim. Gel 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 gel. Evet. Gördüğünüz gibi Erhan abinin normalinde at kazığı bu. Ama buraya bağlayınca işi sağlam almış. At kazığı sökemesin diye. Bu kazığı nasıl çakıyorsun Erhan abi?
yere çakıyoruz abi onu.
Çak bakalım bir kazık. Evet şu anda Erhan abi Ömerli'de, İstanbul'da, Şile'de. Hani diyorlar ya dünyaya kazık mı çakacaksın diye. Erhan abi kazığı çakacak. Erhan abi çak bir kazık. <laughs> Abi kazığı çaktın.
Evet abi doğrudur. Bağlı şu an.
Gideceğin zaman kazığı çıkartıyorsun biliyorsun.
Çıkartıyor.
Dünyaya kazık çakmak yok. Bir kazık da ben çakayım. Senin önce kendi çaktığın kazığı çıkar abi.
Evet abi hemen çıkarttım abi.
Kazığı çıkarttı Erhan abi. Dünyaya bir kazık da ben çakıyorum değerli izleyiciler. Abi atlar kaç yaşında? Gel. Gel kaçıyor Kerem, bak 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 bak. Hop. At bilmiyor ki durağa bağlı olduğunu ha. Gel canım benim gel. Gel canım benim gel. Gel orası özel mülk, oraya gitme. Bakın gördüğünüz gibi uyanık, bakın bakın. Gördünüz mü? Otobüs durağına bağlamış Erhan abi hayvanı. Öbürü de onun tayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.